Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlere çok güzel bir helikopter göstereceğim. Bu helikopter çok mükemmel bir helikopter. Bu videoda izlemeyi unutmayın. Sonuna kadar izlerseniz bu mükemmel olduğunu neden söylediğimi anlayacaksınız. Bayağı güzel bir helikopter. Gerçekten bu oyunun taarruz uçaklarından bir tanesi bu da. Hemen size onu da göstereyim. Hemen kendisi nasıl bir sürüşü varmış onu da göstereceğim size arkadaşlar. Hemen şöyle. Öncelikle şöyle yavaş yavaş götüreceğim içeri hangara. Bu şekilde götüreceğim. Bakın. Ses mükemmel bu arada arkadaşlar. Hemen yavaş yavaş hangar kısmına götüreceğim. Evet, hangara doğru geldik. Yavaş yavaş yaklaştık. E tuşuna bastık, içeri aldık. Görüyorsunuz mükemmel bir şekilde. Bu arada alt tarafında şey var, silah var. O silahı nasıl sıkacağını inan ben de bilmiyorum. Bilsem yardımcı olurdum arkadaşlar. Gerçekten ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hemen şimdi <laughs> deneyeceğiz bakalım nasıl yapılıyor.
All right then, let me at it.
Öncelikle modifiyesini yapalım.
Tell me what you want, and I'll give it to you.
Ondan sonra bunlar neymiş? Bunlar büyük ihtimal smoke, yani arkada e, birisi vurmasın diye. Bunlar ne? Bu da güzel. Bunu da ekleyelim. Bu neymiş? Bunları da yaptık. Bu renkler falan işte arkadaşlar. Nasıl bir şey yapsak? Tam şöyle bir şey yapalım. Rengini boyayacağız zaten. E, rengini böyle yapacağız arkadaşlar. Böyle güzel duruyor mu? Üf, sen ne diyorsun abi?
How exactly do you want to explode people?
Güzel durmaz mı? Mükemmel duruyor. Gerçekten. Neymiş? Karbon mu olsun? Başka bir rengi var mı bunun? Metal rengi var mı? Tam metal rengi varsa onu alalım bir dakika.
Ain't that pretty now?
Şu galiba evet.
What Air Force flyboys would do for this?
Ee, bu neymiş? Bomba. Ne bombası var? Arkadaşlar.
Nice piece of ordnance, that.
Silah ekledi ama nereye ekledi tam olarak onu göstermiyor. Gösterse yardımcı olacağım da göstermiyor babacım ya. Şimdi e, hangardan dışarı çıkaracağız. Hangarda bak bakalım neler varmış, dışarıda göreceğiz arkadaşlar. Evet, tuşu görüyorsunuz. Böyle arkasında duman çıkartıyor. Tam olarak görüyorsunuz. Dumanı çıkartıyor şu anda. Böyle arkada birisi sıkmasın diye. Onu da kestik şimdi. Bakın bomba atacak arkadaşlar bu da. Görüyorsunuz. Üf, üf. Mahvediyor ya bu da. Bu da şey gibi arkadaşlar. Ee, B on bir gibi ama bu da B on birin bir yavaş hali bakın. B on birin yavaş hali. Görüyorsunuz bayağı. Bunu açmak için de C T R ile E tuşunu basılı tuttuğunuz zaman açılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın şimdi mermi kısmını açtık. Bakın şöyle su gibi mermi de atıyor. Görüyorsunuz.
Bakın. Roketleri de var bu arada arkadaşlar. Şimdi tekrar E tuşuyla C T R L E tuşuna bastık. Bakın. Görüyorsunuz. Şimdi biz bunu yolun üstünde yapalım. Bakalım yolun üstünde nasıl yapacağız. Yola doğru bir çıkalım arkadaşlar. Yolda yapsak daha güzel olur. Bu biraz yavaş versiyonu ama biraz güzel yani. Böyle dümdüz giderseniz bence güzel olur. Burada bir duralım arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı inelim. Alçaktan uçmaya deneyeceğim. Böyle deneyelim diyorum ama türlü gidemedik abi. Evet dostlar, şimdi burada sürüşünü yapacağız. Tekrar E tuşuna bastınız bakın. Bir tane bıraktığınız zaman mahvediyor ya. Bakın şurada yapalım bir de. Üf. Baya muhteşem değil mi ya? Baya hoş ya arkadaşlar bakın. Şimdi tekrar siyah moduna dönüşeceğiz. Tekrar siyah moduna dönüştük arkadaşlar. Siyah modu da böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu arada sınırsız değil büyük ihtimalle. Bir yerden sonra bitiyor herhalde. Öyle düşünüyorum roketleri. Bir yerden sonra bitiyor bence. Bayağı güzel bence bu da. Kendi çapında. Bakın muhteşem bir şekilde gidiyor. Yani kendi çapında bence güzel bir helikopter gerçekten. Uf, muhteşem. Ya bunu B on bir var ya, B on bir. Ne diyorlar ona tam olarak bilmiyorum ama bu onun gibi düşünün ama bu jet gibi hızlı değil. Bu bir helikopter arkadaşlar. O bayağı hızlı. Onun mermileri de böyle akıyor. Bilginiz olsun. Onun roketleri de aynı bu şekilde patlıyor arkadaşlar. Bunu da bir içeri çekelim bakalım. Tekerlekleri içeri sokabiliyor muyuz? Sokamıyormuşuz tekerlekleri. Bu alt silahı tam olarak nasıl sıkıyor? İnan ben de bilmiyorum ama burada yok. Evet, bu bir iki kişilik olduğu için alt silahı sıkabiliyorsunuz. Görüyorsunuz iki kişilik kişilik yer var. Bir kişi daha olsaymış sıkabilirmişiz arkadaşlar.
E tuşuna basılı tutsak öne gitmez mi? Yok. Gitmiyor arkadaşlar. Nerede? Gider mi? Ya sanki bu uçakta bir gizleme olayı mı var? Hemen polisler peşimizi bırakıyor. Yani normal değil yani bu. Sanki kendini gizliyormuş gibi. Yani bir gizleme olayı mı var bu uçakta tam olarak? Ben de bilemedim arkadaşlar. Çünkü normal bir şekilde değil. Bir bakıyorum polis peşimi bırakıyor yani. Bırakmaması lazım. Çatışması lazım benimle. Bakın. Bakın arkada duman bırakıyorsunuz peşine vermesin diye kimse. Tekrar dumanı kapattım. Şöyle bir bakayım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ya ama güzel. Kendisi de çok güzel arkadaşlar ama dediğim gibi kontrol etmesi e, biraz sıkıntılı. Ama muhteşem bir uçak gerçekten bu da, bakın. Hemen şöyle tekrar şöyle E tuşuna basalım. Bakın bomba yeri açıldı. Bomba bitti görüyorsunuz. Artık bomba yok bakın. Ses duyuyorsunuz. Bomba yok. Yani bu da sınırlı bir şey aslında ama öteki bombalar büyük ihtimalle hala var. Onlara bir bakalım. Bak hem tekli atar var hem de çok var. Bir de alt tarafta da mermi sıka-, sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela polis gene gidiyor bakın. Yani kendini gizli, gizliyor mu? Anlamadım ki, kendini gizliyor arkadaşlar galiba. Haritadan kendini göstermiyor. Tam olarak sanırım böyle bir şey bu. Ama e, polisler hep gidiyor arkadaşlar. Hep gidiyor. Neden gidiyor ben de bilmiyorum. Bakalım bu da gidecek mi? Çünkü kendini göstermiyor bence büyük ihtimalle. Hidra patlayacak diye düşündüm ama Hidra patlamadı. Bence oyunun en güzel helikopterlerinden bir tanesi bu da arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Bayağı güzel bir taarruz silahı. Ya gördünüz, kendisini oradan gösteriyorum. Taarruzlu güzel helikopter gerçekten. Bir de idare edersek süper olacak da. Sabaha kadar böyle sürelim de. Ha bak mesela yere inişi nasıl nasıl bir bakayım. Önce bir yere inişine bir bakayım. Hiç bakmadım, bir bakalım. Yere çok hızlı şekilde inebiliyorsunuz arkadaşlar bakın. Bakın yere hızlı şekilde indirdim. Tekrar havaya kaldırıyorum. Beni gördüler galiba. Baya güzel <laughs> roketleri baya manyak. Baksanıza arkadaşlar. Baya güzel atıyor gerçekten.
Ben şöyle hızlı bir şekilde buradan uzaklaşalım. Neyse hangarımıza doğru gidelim. Görüyor musunuz? Polisler tekrar gitti arkadaşlar. Bence bu kendini gizleyen bir uçak. Yani böyle bir özelliği var arkadaşlar bunda. Öyle düşünüyorum. Çünkü bakın polisler tekrar gitti arkadaşlar. Az önce normalde o polisler seni peşini bırakmazdı. En az iki tane iki yıldız polisimiz vardı arkadaşlar. Normalde bizi bırakmazdı. Öyle diyeyim bakın. Çok güzel hızlı bir şekilde de indi arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bize destek çıkmak istiyorsanız lütfen aşağıda abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Discord'umuza